Evet sevgili seyirciler, şu anda Samsun'un Dereler Köyü Karaahmet Dağı mahallesindeyiz. Tabi bura köy, mahalle deniliyor ama köy olarak görünüyor. Şu an mangal diye tabir ettiğimiz yıkıntı bakkalın önünden geçip şu karşıda gördüğünüz köye doğru yol alıyoruz. Yanımda da benim yakışıklı yeğenim Deniz var. Onunla takılıyoruz bugün. Yarın da gelecekler. Yarın bayramın ikinci günü. Dolayısıyla benim burada bir günüm kaldı. Biz de dedik şu videoyu hatıra amacıyla saklayalım. Şu gördüğünüz ileride hemen yolun sonundan sağa doğru giden yolun kenarında çok eski Kurtuluş Savaşı'ndan kalma bir mağara var.
İçinde altın memeler var, eklemeyi unutma.
İçinde altı memeliler var.
Memeler memeler.
Altı memeler var pardon. Böyle figür, değişik bir figür ama içine giremediğim için İnşallah yaza nasip olacak oraya girmek.
Çok güzel. Uzunlamacasına böyle.
Sen nereden gördün Deniz?
Ben küçükken girmiştim dedemlerle.
Kimle?
Fenerle, dedemlerle. Bir ucundan giriyorsun, bir ucundan çıkıyorsun.
Yapma ya. Öyle mi?
He.
Çıkışı da var yani.
Var.
Vay be.
Altın memelerin ucundan şey damlıyor, su damlıyor. Büyük bir selden sonra kapandı orası. Köy sel bastı. Hep her yer yıkıldı.
Köyü sel bastı gitti.
He. Bizim eski köy şeye kadar doldu. Hani ambar vardı ya.
Hı hı.
Oranın yarısı su doldu böyle. Tankerlerim suda yüzüyordu.
Vay be. Şu anda mağaraya doğru yaklaştık.
Ha, bizim eski evin tuvaleti, bizim eski evin tuvaleti.
Şurada bizim eski yıkıntı evin tuvaleti.
Heh.
<laughs> Devam edelim.
Az sıçmamışım da tuvalete.
Evet. Az sıçmadık bu tuvalete. Neyse devam edelim biz. Ve mağaramıza gelmiş bulunmaktayız. Tabi gördüğünüz zaman ya bildiğimiz mağara diyeceksiniz ama bu mağara ta Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimizin saklandığı bir mağara, düşman işgaline karşı. Şimdi yaklaştıralım biraz. Gördüğünüz gibi çok kıymetli bir mağara aslında. Bir ucu çıkışı da var bunun. İçinden girdiğin zaman tabi eğilerek güç bela gidiyorsun ama içindeki değişik figürler muazzam. Bu kim? Bu da Deniz. Hadi piercing Deniz gidelim. Vay be. Buraya gelmeyeli tam 10 yıl oldu. 10 yılın ardından baktık ki köyümüzde bir takım değişiklikler olmuş. Köyün tepelerine koca koca binalar. Çok olmasa bile şurada görebildiniz mi bilmiyorum. 2 tane, 3 tane bina. Şu ileride de var bir tane bina. Bunlar hep sonradan yapıldı köyümüzde.
Kim oturuyor ki orada ya?
Kamil abiler oturuyor.
Kamil'ler şurada oturuyor.
Şu yukarıda.
Yukarıda? Abi yukarısı var.
Yukarıda oturuyorlar da. Şurada şurada. Şu evleri bilmiyorum da.
Aha.
Bura ne ya Deniz? Şuraya bir şey yapmışlar.
Burası şey olacaktı, ev olacaktı. Sonra vazgeçildi.
Vaz mı geçildi?
Hı hı.
Böyle boşu boşuna betonlar duruyor.
Aynen öyle.
Kim oturacaktı burada?
Şey biri, neydi bunun adı? İmam biri.
Ama öyle kaldı. Kim yaptı bunu?
İşte adam kendisi yaptı. Aslında vardı burada.
Ha. Tamamlasaymış bari ya.
Sağlık geliyor yani. Eskiden burada inek otlatıyorduk.
Evet. Şu anda köy meydanına doğru
Emin adımlarla yürüyor.
emin adımlarla <laughs> ilerliyoruz. Yaklaşmak üzereyiz yani. Tabi bu video İstanbul'a gittiğim an
Oğlum.
YouTube'ye verilecek.
<clears throat> Vallahi mı?
YouTube'da internete giren her kişi bu videoyu rahatlıkla izleyebilecek. Denizim de izler artık.
YouTube'a mı alacaksın abi?
Evet. Deniz'i de vereceğim. Şu denizin yakışıklı halini görsünler. YouTube'ya giren kızlar.
Gelmesinler abi.
Zaten piercing de yaptırmış. Ama korkuyor. Çenesinin altına.
<laughs> Bak ya bak.
Ama tabii benim de talimatımla takmayacağını söyledi. Eğer görürsem yaktım çırasını. Buradan herkese duyurulur.
Çok çamur.
Bertaraf et her şeyini. Çok çamur ya. Oh, yoruldum. Evet. Birazdan zaten evler gözüktü. Durumları oldu.
İyi. Ben yeter.
Gülten Göktal camda bir şeyler silkeliyor. Şu köyü de çekelim şuradan. Son kez. Gülten Göktal.
Bana bak, beni çok çektin deli.
YouTube'ya vereceğim. YouTube'ya.
Ha, buna mı?
İnternetten herkes